Odasına yemeğini götüreyim hemen. Bir de her gün içtiği o şeyi. Neydi onun adı? Aa, hatırladım. Enerji içeceği. Aa!
Kimsin sen? Yoksa Kuhu? Sen misin Kuhu?
Dokunarak beni tanıyabiliyor artık. Be- be- benim.
Cevap vermek için ne bekliyordun? Seni sakar. Bensiz düz yolda bile yürüyemiyorsun. Şu haline bak. Kalk yerden. Elini ver bana. Elini ver. Kalk. Kalk.
<laughs>
İyi misin? Canın yanmadı ya. Önce şunu söyle bana. Sabah sabah burada ne yapıyordun?
Şey ben... E,
Gevelemeden söyle. Sen... Hala ateşin var senin. İlaçlarını almadın mı? Cevap ver bana, ilaçlarını almadın mı? Bu halde burada işin ne? İyi değilsin sen. Çabuk cevap ver bana yoksa kızacağım. Sabah sabah burada ne yapıyordun? Söyle.
konuşmama izin vermiyorsun.
Hastasın, kendini yormamalısın.
Hayır, ben hasta değilim. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Diyelim ki iyisin ama bana cevap ver. Sabah sabah burada ne yapıyordun?
Ah, senin gibi ben de e, sabah sporu yapayım dedim. Daha doğrusu sabah yürüyüşü.
Tekrar söyle. Ne dedin? Ne yapacaktın?
S- s- sabah yürüyüşü.
Aa be aptal kız. Yürüyüş kim sen kim? Bunu ne zaman yaptın ki sen?
Bu, bu ilk olacaktı.
Ama ateşin hala yüksek senin. Kim bu halde sabah yürüyüşü yapar ki?
Ah, Tanrım, yüzüne ne olmuş böyle?
Yüzümde mi dedin? Yüzümde ne var ki?
Tanrım, kırışıklıklar var.
Kırışıklık.
Evet.
Ben de.
Evet.
Hadi oradan.
Evet.
Yapma şunu.
Evet öyle. Ne zaman sinirlensen ya da üzülsen Alnında derin kırışıklıklar beliriyor. Erken yaşlanacaksın.
Kırışıklık değil. Alın çizgisi onlar, alın çizgisi.
Ha, evet öyle. Ben de bunu diyorum. Ne zaman benim yüzümden üzülsen hep aynı şey oluyor. Alnında birden derin çizgiler beliriyor. O yüzden bunu sorma hakkım var sanırım. Bu defa nasıl oldu bu? Söylesene. Söyle bana. Paylaşmak insana iyi hissettirir. Hem bu benim e, e, işimin bir parçası. Benden bir şeyler saklamaya başladın.
Kimseden bir şey sakladığım yok. Çekindiğim bir şey de yok. Sadece ben dün gece bir rüya gördüm de ölen annem rüyama girdi. Nereye gittin anne? Seni çok özlüyorum. Her gün, her an seni özlüyorum. Seni yanımda görmek istiyorum. Keşke biri bana gözlerimi geri verse de seni tekrar görebilsem. Anne? Anne ağlıyorsun. Söyle bana anne, ne oldu? Neden ağlıyorsun? Neyin var söyle bana. Seni huzursuz eden ne? Susma, söyle bana. Sen çaresiz değilsin. Anne, bu benim. Biricik oğlun Rajeev. Senin Raciv'in anne. Buna gücüm olsa seni bugün yanıma geri getiririm. Oğlum burada yapayalnız ve sensiz acı çekiyor.
Ben öldüğüm için hiç üzgün değilim. Sadece yanında olamadığım için üzgünüm canım. Ben seni sevgiyle ve şefkatle büyüttüm ama bugün tek başına acı çektiğini biliyorum canım. Beni kahrediyor.
Anne, benim için endişe etme. İyiyim ben, her gün daha iyi oluyorum. Bir de anne, ne biliyor musun? Bu evde gelinlerimiz var artık. Ve ben bu karanlıktan çıkıyorum anne. Bu karanlıktan çıkıyorum.
Ama Çen delalesinin üzerindeki uğursuzluk kol gezmeye devam ediyor. Bu yüzden ruhum acı çekiyor. Bu yüzden ruhum bir türlü huzur bulmuyor. Huzursuz, rahatsız.
Hayır anne. Anne! Sonra annem gitti. Bana mesajını iletti. Sonra ağlayarak yanımdan ayrıldı. Hepsi bu.
Rajeev, ağlama lütfen. S- sakin ol. Her şey düzelir.
Her şeyi çok net gördüm. Sanki gerçekten karşımda gibiydi. Annemin o güzel yüzünü gördüm. Ellerini, ayaklarını. Ondan hayır duası almak istedim ama bunu yapamadım.
Bana özlemle bakan gözlerinde o kadar çok acı vardı ki. Onu o halde görmek beni yaraladı. Gözlerindeki yaşları görmek beni kahretti. Onu teskin etmek, rahatlatmak istedim ama bunu yapamadım. Kendimi o kadar çok çaresiz hissettim ki hayatımda hiç bu kadar aciz hissettiğimi hatırlamıyorum. Annemin acısını gördüm diyorum sana. Kederini gördüm. Onu mutlu etmek, acısını azaltmak için bu dünyadan ona ulaşmanın bir yolu olmalı. Olmak zorunda.
Sana bir şey söyleyeceğim Rajeev. Benim köyümde derler ki atalarımız acı çekiyorsa eğer rüyalarımıza girerler. Bizi rüyalarımızda ziyaret ederler. Acılarını paylaşır, bizimle dertleşirler. Bu yüzden o rüyayı gördün sen. Bu sana bir işaretti. Annen seni çok seviyordu değil mi? Evet, evet. Bu yüzden seni rüyanda ziyaret etti Rajeev.
Ben ne yapacağım, ne yapmam lazım? Öyle çaresizim ki sen söyle bana.
Annem hep derdi ki eğer eğer birinin anma töreninde eksiklik olursa atalarımız bundan huzursuz olurmuş. O yüzden hiçbir eksiklik olmaması önemliymiş. Dualar, yiyecekler, içecekler, adaklar, akla gelebilecek her şey düzenli olmalıymış. O yüzden hiçbir eksik olmaması gerek.
Benim annemin anma töreni yapılmadı. Ona anma töreni yapılmadı.
Ne? Yapılmadı mı? A- a- ama ama bu nasıl olur bu Rajeev?
Oldu işte.
Sana çerçeveyi çiçekle süsleme demiştim. Nedir bu saçmalık böyle? Ne gereği vardı ki?
Bugün ölülerimizi anma günü. Çitra'ya anma törenini yapmamıştık.
Saf olma Prabha abla. Durumun ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Ne zamandan beri dünyevi işler bir anma töreninin önüne geçiyor?
Ölen ölmüştür. Biz kalan sağlara bakalım. Geçmişe bakarak geleceğe doğru yol alamayız. Bu toplumun insanları geçmiş hataları unutmaktan yana görünüyor.
Biliyorsun abi, üstümüzdeki lanet kalktı. Toplum bunu konuşmuyor artık. O defter kapandı. Bu yüzden Çitra yenge için bu töreni yapalım. Ayrıca çok iyi biliyoruz ki Çitra yengemi sen de çok özlüyorsun.
Bunu hepimiz biliyoruz.
Bilmediğin şey Barun, bu anma töreninin beni Chitra'nın ölümünden fazla üzeceği. İnsanlara acı çektirebilirim ama ailemizin onurunu ve geleceğini tehlikeye atmayı göze alamam. Buna asla izin veremem.
Ama Chitra'nın ruhu huzursuz olmalı Dev. Bunu yapalım ki ona biraz olsun huzur verebilelim. Gerçekten Chitra'yı hiç mi düşünmüyorsun? Onun yokluğunu hissetmiyor olamazsın.
Hayır, hissetmiyor. Çünkü abla Dev Chitra'yı hatırlamıyor bile. Çünkü ben buradayım.
Saçmalamayı bırak Kuşbu. Böyle şeylerin ne yeri ne de zamanı. Chitra Dev'in karısıydı. O iki oğlunun annesiydi. Çandel ailesinin büyük geliniydi. Sen kimsin? Sıfatın ne? Peki sen bu evde hangi konumu işgal ediyorsun? Chitra'nın kardeşi olarak bu evde yaşıyorsun. Bundan başka ne sıfatın var? Daha da açık konuşmak gerekirse, Chitra ile aranda dağlar kadar fark var. Chitra'nın geride bıraktığı boşluğu doldurabilir misin? Sen haddinden fazlasını istiyorsun. Hayatımda bundan daha saçma bir şey duymadım ben.
Benimle konuşurken terbiyeli ol.
Terbiye mi? Eniştesinin evinde yaşayan bir kadın mı terbiyeden bahsediyor?
Geçmişi eşelemeye kalkma. Yoksa ortaya çıkacak kemiklerin altında kalabilirsin.
Birini geçmişle korkutacaksan bunu benimle değil, bu korkuyu bilmeyen biriyle yap. Bu kötü huylarını da sakın devin arkasına saklamaya çalışma. Anladın mı?
O zaman ben de gerçeği söylerim.
Yeter artık, uzatma.
Çünkü babam, babam anma töreni olmayacak demişti. Ve ben hiçbir...
A- ama bu çok yanlış. A- anma töreni olmadan olmaz.
Yanlış, yanlış derken? Bir saniye. Yanlış derken kastettiğin bu mu? Anma töreni yapmadığımız için mi annemin ruhu acı çekiyor? Bu yüzden mi bu kadar huzursuz?
Evet. O yüzden bu huzursuzluğunu gidermek gerekir. Madem acı çektiğini söylüyorsun, bu yüreğini hafifletebilir. Çünkü bir anne için çocuğundan daha önemli bir şey yoktur. Sen de onun ilk göz ağrısıydın.
Ama görevimi yerine getirmedim. Beni asla affetmeyecektir Kuhu.
Hayır, bu doğru değil.
Bu doğru değil çünkü bir annenin kalbi cömerttir. Çocuklar hata yapsa da ilk affeden onlar olur. Bu, bu yüzden seni rüyanda ziyaret etti. Çünkü o seni çok seviyor Rajeev.
Ama neden rüyama girdik?
Çünkü seninle konuşmak istiyordu. Çünkü o huzura ermek, bu acıdan arınmak istiyor. Hepsi bu. O sana geldi çünkü bunu senin yapabileceğini biliyor. Ona huzur vermeni istiyor. Aa, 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 sen iyi misin Rajeev?
Doğru söyledin Kuhu. Benimle gel şimdi.
Nereye?
Anma törenini unutun. Zaman, yas tutmak, geçmişin karanlığında boğulmak zamanı değil. Çandel ailesinin ışığa ihtiyacı var. Öyle bir şey yapın ki hem benim şanım yayılsın hem ailenin itibarı büyüsün.
Acaba bize bir şey mi işaret ediyorsun abi?
Bayram geliyor. Ailemizin bayram kutlamaları nesillerdir herkes tarafından bilinir. Ama üç yıldır bunu yapmaktan kaçındık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.